Günaydın.
Günaymadı.
<laughs> Sevgilim düştü.
Acılar. Hadi anlatayım. Scooterla gidiyordum. Tamam mı? Ondan sonra yerde su vardı. Virajı da biraz hızlı girmişim. Sonra araba görünce şey yaptım. Aşkım bunu nasıl tutuyorum? Biraz şöyle. Tamam, ben viraja hızlı girdim. Sonra yerde de su vardı. Sonra bir baktım ileriden bir Mercedes. Tüm asaletiyle geliyor. Dedim ki öldüm. <laughs> O yüzden frene tam da asılmak istemedim kaymasın diye. Sonra kaydı. Sonra bir baktım sürüklendim. Sürüklenirken yolda, yani yerde sürüklenirken acaba dedim şu an eşofmanım yırtılıyor mu?
Ya <laughs> ne düşünüyor?
Sonra yüzük vardı elimde. Acaba şu an yüzük ne oldu? Parmağım kopuyor falan. <laughs> Onları yani yolda sürüklenirken böyle bir müddet onu şey yaptım. Şu anda götümde soğuk su var. Elimde de Aa, bir dakika. Aşkım, çok anlatıyorum.
Elini bayağı böyle şey yaptı.
E, elim elimin birkaç katmanı yok şu an. Acılar içindeyim. Ee, şimdi işte buraya geldik, kahvaltı yaptık güya. Sonra şeye gideceğiz. Neye gideceğiz?
Akasya.
Akasya'ya gideceğiz. Evet, sabah.
Sabah normalde ben arabayla git arabayla gideceğiz Akasya'ya. Berkay'a dedim ki sen scooterla gel, ben evin yolunu arabaya bilmiyorum diye scooterla gel dedim. Tam arabaya bineceğim, beni aradı. Dedi ki işte geldi diyecek, geldim diyecek sandım güya. Meğer düştüm dedi, o kadar kötüydü ki. Böyle titre titre arabaya bindim.
Aşkım ben düştüm.
<laughs> Sonra gittim beyimi aldım.
Hadi.
<laughs>
Yerden beni topladı. <laughs> Bir dakika.
Baktım
Üstümdeki lekeler de görünüyor mu? Gerçi sildik.
gözükmüyor.
O göbeğim göründü. Al işte.
<laughs>
Şöyle yapalım.
Gittim bir baktım kaldırımda böyle oturuyor böyle. <laughs>
Yani hoş şeyler olmadı. Sonra scooter'a küfür ettim. Saat kaç? Kaç? Bak.
Saat ona beş var.
E biz gidelim hadi.
Evet hadi gidelim.
A V M'de olmadan. Hadi.
A V M'de ya da yolda bir yerde çekeriz.
Evet. Hadi. Öptük. Bay bay.
Aynadan çekebiliriz. Ayakkabıyı beğendiyseniz tam şu an beğene tıklayın.
Tam çıkmıyorsun ki.
Ya çok güzel ama bilmiyorum, emin olamadım. Ortası yarık falan. Hoşmuş aslında. Gel biraz daha bakalım.
Yani ben beğendim.
Beğendin mi?
Ben ben, ben söyledim ya sana.
Hi guys bro.
Alışveriş yaptım.
Kovalak.
<laughs> Kovalak. Kelime anlamını alalım.
Kelime anlamı e, gösteriş meraklısı. Aldığı her şeyi şey yapan. Gel.
Neresi girişi?
Gir.
Şimdi Mi'ye giriyoruz.
Bura bura. Xiaomi'ye yani.
Göstereme. Neyse, çekim yapmak yasaktır belki bayi. Hello. En son nerede kalmıştı? A V M'de mi? Bir yerde kaldık, göreceksiniz artık. Ben aldıklarımı göstermek için açtım. Ya ne oldu biliyor musunuz? Bu ben normalde bir tane kamera var. D J I Osmo Pocket diye bir şey. Onunla çekiyorum. Aksiyon kamerası gibi böyle şey. Adı ne onun? GoPro. GoPro gibi böyle aksiyon kamerası işte yahu. <laughs> Onunla çekiyorum normalde. Ama şey mesela bilgisayara S D kartını takıp editliyorum. S D kartını bilgisayarda unutmuşum. Almışım kamerayı, gitmişim dışarıya. Sonra işte o yüzden te- telefonla çekmek zorunda kaldık. Ben de telefonla devam edeyim dedim. Aldıklarımı göstereceğim size ama bu videoda arkasını dönmüyor. Bir dakika. Bu taytı aldım. Bir de bu ayakkabıları aldım. Böyle. Ay titredim çok kötü. Neden öyle oldu? Bunlar yazılar. Ay garip garip diyorum. Ne alaka? Ben bu ayakkabıyı Instagram'da görmüştüm. Çok beğenmiştim. Böyle Wunder diye bir mağaza var. Belki biliyorsunuzdur. Orada gördüm. Arkadaşlar bir saattir konuşuyorum ve çekmiyormuşum. Şu an nereden başlayarak anlatacağımı bilmiyorum yani. Wimble'ı aldım elime. Gösteremeyecek miyim? Ama göstermek istiyorum. Nasıl gösteriliyor? Bu ne? Bir şeye bastım. Ben bu aleti hiç bilmiyorum. Hmm, nasıl olacak? <laughs> Dünyanın en saçma şeyi. <laughs> Neyse. Ee, hello. Anlamadım yahu. Nerede kaldığımı da bilmiyorum arkadaşlar. Bir saattir video çekiyorum diye çekmiyormuşum. Dedim ki elim çok titriyor, bari Wimble'da çekeyim. Oh ne kadar ağır bir şey bu. Nasıl kullanıyorlar? Kolum koptu. Aa çok kötü kolum koptu. Taytımı gösterdim size. Şimdi şey anlatacaktım. Ne anlattım? Ben bir saattir bir şeyler anlattım ve yok yani ne aptalım çok. İçeride kardeşim YouTube izliyor.
Ay yok, tutamayacağım, şöyle koyayım. Onun sesi geliyorsa kusuruma bakmayın. İşte Nike'a girdim. Sonra ayakkabı al, yani evet ayakkabı almaya gittim aslında. Bu Nike'ın M doksan yedi mi öyle, ay M doksan yedi mi öyle bir modeli vardı. Ondan istiyordum. Adama sordum. Onlar artık üretilmiyormuş ama milyonlarca çeşit Air Force vardı. Ben de Air Force'u çok seviyorum. Sonra işte baktım baktım hiçbirini beğenmedim. Ya böyle renk kontrastı bu kadar mı kötü olur? İnternette çok güzeller. Ama ger-, yani internetten asla almayacağım ayakkabı. Yani beğendiğim bir ayakkabı vardı. Gittim baktım berbat. Berbat demeyeyim de yani renk uyumları falan çok kötü geldi. Sonra işte bunları aldım. Bunları da çocuk reyonundan aldım. Normalde ayak, ay. Normalde ayaklarım otuz altı numara. Bunları otuz altı buçuk. Belki çocuk yani şey olur. Ne olur? Çocuk reyonu sanki normallerine göre daha küçük gibi geliyor. Ondan olur diye otuz altı buçuk aldım. Çorap da aldım. Onları gösterdim mi size? Yani çekmiyorken gösterdim yüksek ihtimalle. Çorapları da aldım. Ya neden ışık böyle? Üf. Sinir oldum ha. Zoom. Tamam. <laughs> Bir saat bekle. Hadi. Hadi. Çok sıcak. Hadi. Yandım. Neyse öyle. Bugün bu arada ilk kez arabayla uzun bir yola çıktım. Normalde yazlıkta kullanıyordum ama İstanbul'da hiç cesaret etmemiştim. Maltepe'den Akasya'ya gittim Acıbadem'e. Berkay'la evlerimiz aslında yakın ama ben onun ev-, evinin oraya karantinada bir kere yürüyerek gitmiştim. O yüzden araba yolunu pek bilmiyordum. Ben de cesaret edemedim işte, e, arabayla tek başıma gitmeye. Sonra dedim ki sen bizim evin buraya scooterla gel. Arabayı alırız işte kahvaltıya gideriz öyle gideriz Akasya'da dedim. Sonra ne olduysa yolda o oldu işte. Elini yardı çok kötü. Uf, neyse gördünüz oraları zaten. Ya bak sü-, bakın sürekli bak. <laughs> Sürekli böyle şey oluyor bana. Mesela buluşuyoruz diyelim. Akşam eve döneceğimiz zaman eve gidince yaz. Böyle bir yaz, yazacağı bir vakit var. on dakika içinde eve gittiğini yazıyor genelde. Yakın yerlere gidiyoruz. Bu sefer hep şey düşünüyorum böyle. Eve gitmesi hani bir dakika bile geç, gecikse, geç yazsa, e, ay başına bir şey mi geldi işte scooterla bir de karanlık, ay ne yapacağım şimdi falan oluyordum. Bugün olmadım ve bugün oldu yani. Üf, üzüldüm. Arabayla bir gittim böyle kaldırımda oturuyor yıkık ya. Neyse. Heh, aferin netledin kız.
Öyle. Çok konuşuyorum. Ben tek başıma olunca çok konuşuyorum. Konu konuyu açıyor. Niye böyle? <laughs> Alışveriş yaptığım için çok mutluyum. Bir de şey diyecektim. Ben Nike'dan aslında eşofman üstü ve sweatshirt gibi şeyler almak istiyordum. Ama hiç güzel bir şey bulamadım. İki tane üst vardı. Biri lila, biri de turunculu lacivertli bir şey. Lila biraz güzeldi ama havlu gibi bir kumaşı vardı. Onu denemedim bile. Bir de böyle şey oluyor. Herkes maskeyle gezmek zorunda. Zaten A V M'nin içindesin. Havalandırma çalışmıyor tamam ama yani yine de bir gerici bir ortam. O yüzden böyle çok bir şey denemek istemedim. Mesela altındaki taytı da orada denemeye çalıştım. Ama stresten terledim herhalde. <laughs> Giyemedim. Sonra işte evde şimdi giydim. Güzel oldu. Öyle. Ama size bir şey göstereceğim. Lütfen düz dur lütfen. Dönemezsin, izin vermiyorum. Bak ya. Nasıl döndüreceğim şimdi ben bunu? Döndüremiyorum. Şu, şu nasıl anlatacağım? Şu belinin beğenmedim işte. Baksanıza beli o kadar yüksek ki. Popom nerede, beli nerede? Bir de arkası da bol. Ama şey yani lazer kesim, hiç dikişi falan yok bu tarafında. Ve hamile gibiyim. <laughs> Ve şey korseli yani sarıyor bayağı. Merhaba de. Çıktın ya daha önce tatildeyken.
O tatildeyken.
Neyse hadi görüşürüz o zaman. Size bir gün ya oda turu ya ev turu videosu yapacağım. Dün gece, bu sabah ben sekiz yirmi geçe alarm kurdum. dokuzda buluşuruz, kahvaltı ederiz. Zaten A V M onda açılıyor işte. Onda da gideriz diye düşündük. Gece uyuyamadım. Neden biliyor musunuz? Şimdi ben evden çıkacağım. Kahvaltı yapacağımız yere hangi yoldan gitsem ve iki adım ötesi. Hangi yoldan? Bunu planlıyorum gece. Böyle plan yapmaktan gece uyuyamadım. Size diyorum ya, geçen videoda demiştim. Planlı, hangimiz daha planlı falan diye. Ben. Onun linkini şuraya koyalım. Evet işte öyle yani. Plan yapmaktan uyuyamadım. on ikide yattım. bir yirmi geçe daha uyanıktım yani, öyle diyeyim. Bomboş tavanı izleyerek plan yapıyorum. Size esas şeyi söylemedim. Instagram'da gözlük çekilişi yapıyorum. Bakın gözlüğü göstereyim. Gözlük paketinde hiç kullanmadım. Sadece bir tane fotoğraf attım. Orada gözlüğü tanıtmak için kullandım. Zaten gözlüğü çekiliş için almıştım ama bir türlü zamanının gelmesini tutturamadım yani. Cesaret edemedim ve cesaret edememem de gayet doğruymuş. Çünkü ilk attığımda normalde beş dakika içinde otuz beğeni falan olur normal fotoğraflarım. Bu bir saatte on beğeni <laughs> falan oldu. Çok kötüydü. Hala az beğenisi var. Ne olur katılın, gözlüğü size vereceğim. Rain Rose Glam.
Mağazasından. Yurt dışında Londra'da sanırım şeyleri ya da New York'ta mıydı? Unuttum. Mağazaları orada. Ama mesela yurt dışından ben bunu kargosu ücretsiz bir şekilde aldım. elli dolardı gözlük ve size vermek için çekiliş yapıyorum. Instagram'da katılmayı unutmayın. Ayrıca çekiliş size çıkmazsa da şey, ben bir kod aldım oradan. Kumsal otuz. Aşağıya yazdım buraya. Kumsal otuz koduyla yüzde otuz indirimle alabiliyorsunuz. Ve gözlükleri gerçekten çok güzel. Ben bu gözlüğü vermeye kıyamıyorum. Ama vereceğiz artık, ne yapalım. İnşallah ileride daha güzel. <laughs> Neyse öyle. Yeter bu kadar herhalde. Vlog bitti mi bilmiyorum. Eğer bittiyse sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.